Merhaba sevgili izleyenler, Assembly Buildings'te B-Days'in katkılarıyla Biz Bize programındasınız. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir an alkışlamayacaksın sandım, böyle bir korktum.
Yok, ben alkışlarım.
Cool musun böyle normal hayatında da? Cool bir görüntün var çünkü.
Teşekkür ederim ama yani cool olmak için bir şey yapmıyorum. Sadece ben kendimim şu an. Evet, biz de böyle.
Helal olsun. Hayat nasıl gidiyor senin için?
Hayat güzel gidiyor. Oradan oraya yolculuk yaparak.
Bu sene senin için birazcık daha böyle hareketli geçiyor diyebiliriz.
Geçen seneye göre nazaran evet.
Geçen sene niye daha az ürettin nispeten?
Çözmem gereken birkaç şeyler vardı kendi hayatımda ve çok özel olması zaten söylerdim.
Çok özel değilse.
Birkaç şey vardı. Onları çözdüm. Birazcık daha sonrasında daha iyi konsantre olabilmek için müziğe.
Bu senin ilk röportajınmış.
Evet.
Neden?
Selimsiz bir röportajım olmasın istedim.
Gerçekten.
Evet.
Bunu bana daha önceden söyleseydin seni daha önceden konuk ederdim bu arada. Hiç bana böyle bir info gelmedi.
Doğal gelişsin istedim.
Gurur mu yaptın? Yani ben Selim'e söylemem, Selim bana teklif etsin mi dedim.
Biraz öyle.
Ben valla ilk senin şarkıların çıktığında, hatta bu arada benim seninle ilk gıyaben tanışmam benim Tanerman'la yaptığım üniversite röportajıydı. Çıktık, hala galiba aynı arabası var değil mi? O zamandan beri aynı araba.
Evet.
Beni bir yere bırakacaktı işte çıkışta. Ben dedi Yung Ouzo diye bir çocuk keşfettim dedi. Çok dedi canavar olacak dedi. Önümüzdeki yıllarda da çok duyacaksın dedi. İşte senin Aygaz, Ayran'ı falan dinletmişti o zamanlar, böyle SoundCloud'da falan takılıyordun.
Evet.
Senin için nasıl yıllardı bunlar?
Eğlenceli öncelikle ve yani tamamen arkadaşlar arasında işte gülelim, eğlenelim diye çok da üstüne düşmeden yaptığım işlerdi onlar.
Hı.
Sonra işte şu an buradayım.
Ne değişti de arada profesyonel bir rapçi olmaya karar verdin?
Bir karar vermedim aslında. Şöyle oldu. Bana New Shadow ve Tanerman takip attılar. İlk ben dedim, aa bu şey değil miydi? Çıkardım bir yerlerden falan.
Aa bu Tata Tanerman değil miydi mi dedin?
Yok, o zaman onu duymamıştım. Uçamayan süper kahramanı sevmiştim zamanında.
Evet.
Bir andırdı, sonra baktım cidden o dedim. Sonra işte birlikte konuşmaya başladık, tanıştık. Sonra ben şarkı yaptıkça biz bir grup oluşturduk WhatsApp'ta. Onlara attım. Onlar işte şeyler yaptık sonra. Öyle gelişti yani.
Peki rap yapmaya böyle bir parodi rapçi olurum diye mi başladın ilk başta, yoksa gerçekten bir kariyer planlaman var mıydı böyle kafanda bu noktalara gelecek?
Ben bir şey olurum diye başlamadım. Benim aklımın ucundan geçmiyordu. Sadece sevdiğim ve kendim hoşuma giden şeyleri yapmaya başladım ve daha sonra insanlar bunu beğenmeye başladı.
Hı hı.
Ya şu anda ben kendimi profesyonel rapçiyim demem. Sadece müzik yapıyorum ben.
Hı hı.
Ve yani hoşumuza gideni yapıyoruz. İnsanlar da bunu beğeniyorsa mutlu oluyorum.
En son Agalar çıktı. Daha önce Melatonin çıktı.
Evet.
Bayağı da bu arada sağlam şarkılar. Özellikle Melatonin'i ben çok sevdim.
Teşekkür ederim.
Peki Melatonin ve Agalar'a baktığımızda bu şarkıları yaptığın heyecanla, işte bu ayranı, aygazı falan yaptığın heyecanla aynı heyecan taşıyor musun hala, yoksa artık böyle bir kaygın var mı? Beğenilme kaygısı en azından mesela.
Beğenilme kaygısı ya illaki oluyor insanda ama yani bunu Ana şey olarak almıyorum.
Hı hı.
Hani beğenilen bir şey yapayım falan diye bir düşüncem yok. Benim amacım kendimizin hoşuna giden şeyleri yapmak ve yani kendimiz dinleyeceğimiz türden şeyleri yapmak.
Hı hı.
Ve öyle yapınca zaten daha doğal oluyor.
Hı hı.
İnsanlar beğensin diye illa şunu yapayım falan demiyoruz. Daha doğal olduğu için de insanlar daha samimi karşılayabiliyor.
Hı hı. İşte belirli bir kitlen oluştu artık.
Hı hı.
Hadi burada şey diyordum mesela 500 takipçi var ama hepsi diyor Ouzo yaşa diye. Şimdi aylık 350 bine yakın bir dinleyicim var.
Evet.
Ki yani hiç de bu arada küçümsenecek bir dinleyici sayısı değil. Çünkü genel olarak sanatçılar ya böyle büyük patlamalar yaparak ya da böyle featler yaparak bu dinleyici sayısına erişiyor. Sen böyle üstüne koya koya yavaş yavaş geldin buraya kadar.
Evet.
Ama senin yaşındaki bir MC'nin kaldıramayacağı derecede belki bir lince maruz kalmıştın 2019'da.
Evet.
Jordan Altın şarkın çıktı, hatta Epidemik'ten çıkmıştı o dönem.
Hı hı.
Bu şarkı hala senin için bu arada aynı ciddiyetini koruyor mu? Ya da işte bu şarkının hala arkasında mısın bu arada bu kadar lince rağmen?
Şimdi o şarkıyı ben çok önemli bir ciddiyette yapmadım ilk önce.
Hı hı.
Yani yapma amacım zaten ya o şarkının yapılış zamanı şeydi. Tam SoundCloud Uzo'yla şu anki Uzo'nun arasında böyle ikisinin de birleştiği bir yerdeydi.
Evet. Tam.
Çok da düşünmeden yaptım. Benim zamanda dinlediğim şarkılara benziyordu biraz.
Hı hı.
Ve yani hoşuma gitti, yaptık. Daha sonra beğenen beğendi, beğenmeyen de beğenmedi.
Hı hı.
Ki gayet doğal bir şey. Kimse benim her şarkımı, her dinlediğimi beğenmek, dinlemek zorunda değil. Hoşuna gidenler oldu, gitmeyenler oldu. Gitmeyenleri anlayabiliyorum.
Hı hı.
Öyle yani.
Ekstrem durumlar yaşadın mı peki bu şarkıyla alakalı? Biri mesela yolda çevirip işte yüzünü küfretti mi ya da işte internet üzerinden aldığın en ağır yorumları hatırlıyor musun? Hala aklında mı?
En ağırları hatırlamıyorum da ya sövüşler zaten vardı, hala var.
Herkese oluyor.
Şeyi hatırlıyorum. <clears throat> Uzo'da galiba Tanerman'ın kaseti var. O yüzden şarkı yaptılar falan diye.
<laughs>
O yorum çok güzeldi, çok hoşuma gitti. Ama ekstrem bir durum yaşamadım. O şarkı çıktıktan sonra Viyana'da arkadaşlarımla bir yerdeyken bir gece bir grup geçti falan. Aa sen şu şarkıyı yapmadın mı falan diye tanındım. En ekstrem olan oydu ki o da ekstrem bir şey değil zaten.
Şimdi sokakta peki böyle bir tanınma durumların var mı çıktığında?
Var. Oluyor.
Ya sen böyle dışarıdan şey gözüküyorsun bu arada. En başta dedim ya işte coolsun diye. İnsanlar tarafından da işte böyle egoist bir çocuk ya da işte insanların arasında çok dolaşmayan, işte arabasına binen, tayfasıyla gezen bir böyle bir izlenim var gibi senin hakkında. İnsanlara da işte sözlükleri falan da okuduğumda bunu görüyorum.
Hı hı.
Ama işte öyle bir yani biri değilmişsin yani tanıdığımdan beri.
Ya ilk gördüklerinde işte ne bileyim Instagram'da gördüm çok öyle bir işte egoist, kendini beğenmiş duruyorsun falan yorumlarını çok aldım.
Hı hı.
Ama yani niye böyle insanlar bunu değerlendiriyor bilmiyorum. Belki cidden öyle duruyorumdur ama yani tanışanların hepsi diyor bunu zaten. İşte Öyle duruyorsun biraz ama yani tanışınca öyle değilsin falan.
Evet. Şimdi Mart 2019'da çıktı Jordan Altın.
Evet.
Temmuz 2019'da da Peki Peki çıktı.
Hı hı.
Belki de böyle lirikal bir uçurum vardı, bilmiyorum. Jordan Altın linç yedi.
Hı hı.
Peki Peki senin şu anki yaptığın şarkılara bakıldığında çok da böyle ağam şahım bir şarkı gelmiyor açıkçası bana.
Evet.
Şu an yaptığın şarkılar çok daha iyi bence. Ama Peki Peki'yi dinleyen insanlar şey dedi genel olarak. Aa işte ya bu çocuk böyle şarkılar yapabiliyormuş. Madem işte niye Jordan Altın gibi bir şey yaptı. Oradan böyle bir kitle edindin gibi. Peki Peki Peki'nin senin gözündeki değerine?
Ya en çok dinlenen şarkım sonuçta.
Evet.
O yüzden önemli. Ayrıca önemli bağlantılar kurmama sağlayan bir şarkıydı. Yani şu anki şeyim olsa şu an çıkartır mıydım o şarkıyı bilmiyorum ama zamanında gayet yerindeydi bence. Pişman falan değilim. Gayet mutluyum çıkardığıma.
Ne gibi kapılar açtı bu şarkı sana?
Birazcık daha ismimi duyurmama sebep oldu.
Hı hı.
İdollerimle tanıştım. İdolümle Ezhel kendisi.
İdollerinle tanıştın. Kimdir?
Sonra tabii ki pozitif geri dönüş aldım bir önceki şarkıya nazaran ki bu da beni birazcık daha ileri itti. Motive oldum. Öyle.
Ezhel idolüm diyorsun. Zaten görüşme imkanında oluyordur sıklıkla.
Evet.
İkiniz de stage art'tasınız yanlış bilmiyorsam.
Evet.
Tertemiz. Geçiyorum diğer soruya. Seni Glock 2.0 projesinde de gördük.
Evet.
Çakal'la Reçkol'ün şarkısıydı. Daha sonra remix olarak bir versiyonu daha çıktı. Sen de varsın. Hakikaten de güzel verse bu arada. Şarkıyı ileri taşıdığını söyleyebilirim.
Teşekkür ederim.
Peki bu düet çalışması senin için nasıl gelişti? Teklif geldi herhalde.
Yani sordular, böyle bir şey düşünüyoruz, aklımıza sen geldin, yapar mısın dediler. Ben de yaparım dedim. Sonra ilk birkaç şey kaydettim falan, hoşuma gitmedi. Sonra tekrar kaydettim. O birazcık daha içime sinince yolladım. Çıktı. Evet, çok Glock'ın ilk halimi.
Şarkıyı daha önceden dinlemiş miydin? Glock normali.
Evet, dinledim.
Sevmiştin.
Tabii.
Daha sonra <laughs> çok düşündüm ya.
Evet. Bir şey diyeceksin, bir şey diyeceksin gibi gördüm o yüzden.
Kimleri dinliyorsun daha başka Türkiye'de?
Türkiye'de kimleri dinliyorum? Dediğim gibi Ezhel.
Sizin ekibi geçtik zaten, onları dinliyorsun tabii ki.
Ya çok bir ekiplik şeyimiz yok.
İyi bir arkadaş grubusunuz sonuçta.
Ya aşırı sık görüştüğüm birisi değil.
Aha.
Seviyorum sadece. Ezhel'i seviyorum, Murda'yı seviyorum. Uzi'nin albümü çok güzel. Onu seviyorum. Reşkol'le Çakallar'ın işlerini seviyorum.
Hı hı.
Batu Flex.
Gençlerle aran iyi gibi daha çok.
Tabii.
Yani. Güzel. Şimdi bizim abilerimizde böyle büyük fikir ayrılıkları falan oldu ve işte çoğu mesela birbiriyle görüşmez. İşte yapmaz genel olarak. Sizin tayfanın böyle bir, sizin neslin özellikle bizim neslin birbiriyle böyle kenetlenmesi açıkçası güzel.
Hı hı.
Birbirinin müziğini beğendiğini söylemesi bile bence çok tatlı bir erdem yani.
Ya aşırı kenetli bir durum yok aslında. Herkes kendi işini yapıyor ve yani insanlar yapmalı zaten.
Zaten de
İstediklerini yapsınlar. Gayet güzel. Yani yeni bir nesil sonuçta geliyor. Yeni müzik türleri. Yeni müzik türleri demeyeyim de yeni subgenre'lar çıkıyor. Güzel, ben mutluyum yani gelişiminden.
Drill'den mutlu musun?
Drill'den aşırı dinlemiyorum ama sevenler yapsın tabii ki.
Çok orta yolcu bir cevap oldu.
Ya orta yolcu çünkü benim aşırı bir şeyim yok.
Ben drill'i sevmiyorum diye böyle
Sadece çok dinlemiyorum. Ama yani yapana da sen niye drill yaptın demem. Onu seviyor demek ki, dinliyor.
senden gelecek mi?
Benden drill yok, gelmez.
Gelmez. Ne gelecek peki önümüzdeki dönemde?
Her şeyi bekleyebilirsiniz.
Yok mu böyle hazırda bir şarkın falan?
Hazırda iki şarkım var.
Çok iyi. İsimler var mı?
Bir tanesinin ismi Son Durak, diğerinin ismi Derdim Tasam. Derdim Tasam'a klip çekeceğiz Salı günü.
Solo bunlar.
Evet, çok feat falan yok şu anda.
Evet. Zaten toplu projelerde seni başkalarıyla duyma imkanımız oldu bir kere olsun. Şimdi daha başka toplu projelerde de bulunmak ister miydin? Gelir mi ya da?
Şu an bir plan yok. Aklımda da bir şey yok. Ben sadece şu an kendi şarkı yazımımı, şarkı yapımımı geliştirmek adına kendim antrenman niyetine şarkılar yapıyorum. İstediğim seviyeye ulaşmak adına. Toplu dediğim gibi bir plan yok ama belki ileride çıkabilir, bilmiyorum.
Siz beni takip etmeye devam edin. Ben sizi sololarla besleyeceğim diyorsun.
Evet.
Zaten hızlandın. Baktığında son 6 ayda yaklaşık 4 şarkı falan çıkardın yani.
Evet, geçen seneye nazaran daha hızlıyım.
Çok tutuktun geçen sene. Hiçbir şey duyamadık neredeyse senden.
Tabii canım.
Çok az duyduk.
Ama dediğim gibi yani daha iyi bir şekilde çıkabilmek için, müziğimi sunabilmek için gayet yerinde bir şeydi yani.
Hı.
Daha iyi konsantre olmamı sağladı hak ettiğim şeyler.
Kendini revize etmişsin bu arada. Yani son şarkılarına bakıyorum. Tertemiz. Melatonin'e ben hayran kalmıştım yani çıktığında.
Melatonin 2 senelik şarkı bu arada.
Gerçekten mi?
Evet.
Niye 2 sene sonra çıktı?
Fırsat olmadı. Sonra dedik ki elimizde böyle bir şarkı var. Hani neden tutalım ki? Hani çıkartalım.
İyi, bu güzel haber bu arada. Yani müziğin modası geçmiyor demek. Yani 2 yıl önce yaptığı şarkıyı da yeni bir şarkı olarak pat diye çıkartabiliyorsun. Genelde
Tabii yani sonuçta o şarkıda benim de hissettiğim şeyler var. Hislerim var yani şarkıda. O yüzden hani zamanında hissetmiş, şu anda hissetmiyor olsam bile ki benzer şeyleri var. Yani benim için önemli bir şarkı. Hayatımı birazcık daha insanlara açtığım bir şarkı. O yüzden zamanı geçmez yani benim geçmişim sonuçta.
aynen. Bu şarkının klibinde mi Uludağ Gazoz alıyordun en başta?
Evet.
Tamam. Seni bu Uludağ Boys olayına yıllarca Bursalı falan sandılar.
Evet.
Aslında Mersinlisin galiba ve Avusturya'da yaşıyordun bir dönem.
Evet.
Ama şu an hala yaşıyor musun?
Şu an hala yaşıyorum. Tabii.
Bize bir anlat bunu, gözünü seveyim.
Ne yanlış?
Nerelisin, nerede yaşıyorsun, neden Türkiye'ye geliyorsun, ne zamanlar geliyorsun?
Ben Mersinliyim.
Bursalı'yla alakan yok.
Bursa'yla alakam yok. Hayatımda gitmedim ama gitmek istiyorum. Mersinliyim. 12 yaşına kadar Mersin'de yaşadım. Sonra Viyana'ya taşınmak durumunda kaldım. Şu an hayatım işte Viyana, İstanbul, Mersin arasında gidip gelerek geçiyor.
Fena bir üçgen.
Bermuda.
<laughs> En güzel hangisi? Viyana mı, İstanbul mu, Mersin mi?
Hepsi çok farklı. Yani bu sorunun geleceğini biliyordum.
Hadi bakayım. Hadi.
Hepsi cidden çok farklı. Şimdi şöyle bir olay var. Viyana güzel evet ama yani klişe bir laf vardır ya.
Bizim kurulu düzenimiz var da.
Türkiye'nin yok o değil. Hani Türkiye'nin ruhu var diyorlar ya.
Evet.
O olay var cidden Türkiye'de ve yani yurt dışında bir süre yaşadıktan sonra insan bunu hissediyor. Yani Türkiye'deki insanların ayrı bir sıcaklığı, bir espri anlayışı sonuçta onlar, ben daha çok ortak nokta buluyorum. O yüzden özlüyorum. Tabii buradayken Viyana'yı da özlüyorum. Oradaki arkadaşlarımı, orada yaptığım şeyleri özlüyorum. Allah'a şükür fırsatım var. Üçünü de hani zaman zaman gelip giderek yürütebiliyorum.
Viyana'da da bir rap ortamın var mı Türkiye'de olduğu gibi?
Rap ortamım yok. Türkiye'de de aşırı bir rap ortamım yok benim. Benim arkadaşlarım var.
Var yine, arkadaşlarım var, beraber.
Yani illa ortam olsun diye değil, benim yanımda olan insanlarla birlikteyim.
Bana yardım etmiş insanlarla birlikteyim. Viyana'dayken de aynı bu şekilde, yani çok fazla müzik şeyi yok ortamı, yani farklı farklı ne bileyim. Arkadaş ortamından bir tanesi elektrikçi mesela, diğeri otelde çalışıyor. Ne bileyim bir tanesi işsiz.
<laughs>
Şey anlamında demedim yani, farklılık anlamında dedim.
Teoman sana diyor falan. <laughs>
Farklı farklı yani. Aşırı bir rap ortamım yok.
Sana bir SoundCloud rapper diyebilir miyiz? En başta orijinali yani.
Evet tabii.
SoundCloud'dan çıktın. Sence kariyer olarak bir dezavantajı veya avantajı var mıydı SoundCloud rapçisi olmanın?
Avantajı vardı çünkü insanlar sonuçta o halimi de biliyor. Ne kadar yani az kişi ona tanık olmuş olsa da bilenler var işte şarkıları niye sildin vesaire.
Evet.
Öyle yani. Bence güzel. İyi bir dönemdi. Eğlenceli bir dönemdi.
Hala eğleniyorsun ama gördüğüm kadarıyla.
Tabii.
Tertemiz. Bu neşeni hiç kaybetmemeni temenni ediyorum. Şimdi senin bir tweetin var.
Teşekkür ederim.
Diyorsun ki Spotify kapağı yüzünden kavga çıkan tek ülke Türkiye.
Evet.
Senin tarafından bakıldığında nasıl görüyorsun peki Türk rap piyasasını? Yani fazla mı duygusalız, fazla mı kavgacıyız? Sen çünkü Avrupa müzik piyasasında takip ediyorsun, Avrupa'da da yaşıyorsun.
Ya Avrupa'da da çok kavgalar vesaire oluyor. Türkiye'de de ve ben insanların bu kadar birbirine girmesini sevmiyorum. Doğru bulmuyorum pek. Çünkü herkes müzik yapıyor. Herkes bir şeyler kovalıyor sonuçta. Herkesin amacı benziyor. Ne bileyim ailesine iyi bir şey yapmak, insanların işte ne bileyim diline takılmak şarkı olarak.
Evet.
Bence aşırı ciddiye alıp böyle sürekli kavga çıkmasını falan ben pek sevmiyorum.
Hiçbir şarkının knockout listesine girmeseydi de üzülür müydün? Yani bir şekilde tepki gösterir miydin?
Yo, niye göstereyim ki?
Sence bu liste ne kadar adil? Yani gelmek istediğin nokta bu.
Ya adilliğini hesaplamak bana çok düşmez. Ne diyebilirim ki yani?
Geçeyim mi bu soruyu galiba? Çok net bir cevabı.
Yo, geçmene gerek yok. Sadece yani bilmiyorum ne kadar. Ben şey olarak pek adil olmayan bir şey yaşamadım. Başka insanları bilmeyeceğim. O yüzden bir şey diyemiyorum yani. Benim aşırı şeyim yok knockout listesiyle.
Dışarıdan bakıldığında yani senin için gözüne çarpan çok büyük bir problem yok yani.
Yani tutmuş şarkılar orada da oluyor.
Tertemiz.
Gayet doğal.
Şimdi biliyorsun ki programımızın kamerasının arkasından seyircilerimiz bu programı takip ediyor ve sana soru sorma imkanları olacak şimdi.
Evet.
Seyircilerimizden soruları toplayacağız ve soruları tek tek cevaplayacaksın hazırsan.
Tamam.
Hazır mısın? O zaman ilk seyircimizin sorusunu alalım.
Hep hazır.
Uzo, Drive'ı neden kaldırdın?
Kaldırma sebebim şuydu. Drive-By'ı yaptığım dönem o dediğimiz işte SoundCloud döneminin çok az sonrasıydı. Yani hala şeyleri devam ediyordu.
O esintileri yaşıyordun hala.
Evet ve yani ben o şarkıları yaparken çok da işte söz içeriğine vesaire dikkat etmeden yapıyordum. Ve ne bileyim o içerikli şarkıların pek olmasını istedim. Gerek yok.
Ne vardı mesela şarkıda içerik olarak?
Sen ne var ya şimdi.
<laughs> Ne ya? Soru sorduk.
İnsanları kötü etkileyebilecek şeyler vardı. Başıma bela açabilecek şeyler vardı. Çünkü Türkiye'de olabiliyor böyle şeyler.
Doğru. Anladım. Ben bu şarkıyı dinlemediğimden dolayı sordum, merakımdan.
Dinlemedin mi? Ben linkini atarım sana.
Yok, dinlemedim. Olur tamam.
Ama yayma.
<laughs> Yayarım. <laughs> Benim gibi bir ispiyoncuya şarkı atmak çok büyük bir hata. Evet, geçiyorum o zaman diğer soruya.
Estağfurullah. Evet.
Evet, ikinci soruya geçelim.
Ben Uzo'nun parçalarının yapım aşamasındaki kronolojik sırasını sormak istiyorum.
Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Genelde şöyle oluyor. Elimde bir beat oluyor. Ve ben bunu dinleyerek işte aklıma gelen şeyleri kaydediyorum. Yazım şeklim şöyle oluyor. Hani iki satır bile yazdıysam kaydediyorum hemen. Unutmayayım diye. Yoksa melodi, flow falan unutabiliyorum bazen. Onları kaydediyorum. Sonra devamı geliyor. Yazmaya devam ediyorum. Hepsini kaydettikten sonra tekrar kaydedilmesi gereken yerler olursa onları kaydediyorum tekrar. Ve sonra aranjeye bakıyoruz. Beat'i belki şurada şu enstrüman değil de şu daha sonra girsin vesaire olabiliyor. Hepsi tamamlandıktan sonra kanalları çıkartıp mix'e yolluyoruz.
Uzo Türkçe rap piyasasında kendini nasıl bir yerde görüyor? Yani
Anlamadım son dediğini.
Yani piyasada şu eksikti ve ben tamamladım dediğim bir yer var mı?
Türkçe rapte şöyle bir
Piyasada zamanında ne bileyim aşırı ciddiydi bence ve birazcık daha şu an mesela çok fazla var. Eğlenceli şarkı yapan insanlar, eğlenceli şarkılar vesaire çıkıyor yani.
Evet.
O yüzden sadece ben kapattım diyebileceğim bir şey yok. Yeni nesil olarak birlikte kapattık diyelim.
Geçelim diğer sorumuza. Var mıdır?
Yabancı rap yapmayı düşünüyor musun? Bunu merak ettim.
Düşünüyorum zaten şu anda Türkçe şarkıların bazılarında ne bileyim iki satır olur, dört satır olur. Almanca kısımlar var. Kendimi ne zaman rahat hissedersem o zaman tamamen Almanca şarkı çıkartabilirim.
Bu şarkıların yapım aşamasında yine Türk prodüktörlerle mi çalışacaksın yoksa kendi tanıdığın çevrenden yabancı insanlarla mı?
Ben genelde Tanerman ve Nüşadow'la birlikte çalışıyorum.
Ne şöyle bak.
Zaten bu yola birlikte başladık. Genelde onlarla çalışıyorum yani.
Yine yabancı şarkı yaparsam da onlarla çalışırım diyorsun.
Tabii.
Zaten beat'in dili yok yani.
Yani.
Aynı prodüksiyon yine.
Evet.
Ana dilin gibi Almanca konuşuyor musun?
Ana dilime çok yakın konuşuyorum.
Çok iyi.
Yine arada böyle saçmaladığım oluyor ama yani şanımızdandır.
Olsun, onlar da olur. Senin global olma fikrin ve planın var zaten en başından beri.
Evet.
Sadece Türkiye dili olacağım global de diyordun peki peki de.
Evet.
Şimdi küçük bir aramız var. Daldan dalaya...
Sigara molası.
<laughs> Küçük bir aramız var. Daldan dala sonra tekrar birlikte olacağız. <laughs> Evet, Daldan Dala'dayız. Hoş geldin tekrardan programımızın ikinci kısmına.
Hoş bulduk.
Bu bölümde daha çok birbiriyle pek alakalı olmayan ve daha net cevaplar alacağımız sorular soracağım sana hazırsan.
Tek kelime mi?
Tek kelime değil.
Tamam.
Mümkün olunca uzun tut.
Tamam.
Ben sevmediklerimi atarım falan böyle. <laughs> Şey, pislikleşiyorum böyle.
Benim sevmediklerim ne olacak?
Onu da atarız.
Tamam.
Program iptal falan. <laughs> Komple böyle. Başlıyorum. Her programda ben her MC'ye soruyorum. 4 MC ve bir beatmaker toplayacak olsan aynı şarkıda kimleri toplardın diye. Sana da sorayım.
Türk mü?
Türk.
Aa.
Hadi bu programa özel hem Türk hem yabancı olsun.
Aa, biraz düşünmem lazım.
Tamam. Şarkıda sen yoksun.
Daha zor.
İşte.
Bir kişi ekstra düşünmem lazım o zaman.
<laughs> Evet. Özür dilerim böyle bir külfete soktuğum için seni.
Ama bunu en son cevaplayayım. Ben bunu bayağı düşüneceğim çünkü.
Olur abi, tamam. Sen bir düşün. Geçtim o zaman diğer soruya.
Tamam.
Bütün şarkıları siliniyor. Tek bir şarkını kurtarabilirsin. Hangisini kurtarırdın?
Şu an çıkanlardan mı?
Evet.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda mı kurtarırsın?
Evet.
Neden, en sevdiğin şarkın bu mu? En güvendiğin ya da.
Yine Melatonin'deki olay gibi o şarkıda da dolu bir şarkı. Hislerimi yine anlattığım bir şarkı. Ve Melatonin'e nazaran birazcık daha hoşuma gidiyor benim. Çünkü Melatonin dediğim gibi 2 senelik bir şarkı. Her şey yolunda kalabilir.
Tertemiz.
Ama üzülürüm diğerlerinin silinmesine.
Bir şarkının silinmesini isteseydin hangi şarkı olurdu? Bir şarkıdan vazgeçeceksin.
Balkon gidebilir.
Balkon gidebilir. Neden? Diğer işlerin yanında daha mı sönük kaldığına inanıyorsun mesela?
Yo ne bileyim, hepsi benim çocuğum gibi falan. Ama balkon üvey çocuğum gibi.
<laughs> Balkon gitti.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Peki kiminle birlikte çalışmak isterdin globalde?
Tek isim mi?
Tek isim. Bunu sonra diğerinde de sayabilirsin.
Don Toliver olabilir.
Don Toliver. En beğenerek dinlediğin isim Don Toliver mı?
Hayır. Yani onu sorarsan ben kilitlenirim. İlk 5'i falan sorabilirsin.
Tamam.
Karışık sırayla ona cevaplayabilirim.
O zaman önceki sorunun zamanı geldi galiba. 4 tane yabancı MC, bir tane yabancı beatmaker'ı sayalım şimdi.
Tamam. Future, Young Thug, Don Toliver uymaz.
Ha, bayağı teknik düşünüyorsun. Güzel.
Tabii canım.
Güzel.
Kadir yardım et ya.
Nüşadov, acil rapçi söyle.
Young Nudy olabilir ama o da uymaz gibi. Carti olsun aynen.
Carti, tamam, 3 oldu.
Future, Young Thug, Carti. Ama çok uzadı bu. Bilmiyorum. Don Toliver diyelim. Uysun o da uydurur kendini.
Tamam abi. Tamam, o zaman bir tane producer bul, kapatayım bu sayfayı.
New Shadow.
<laughs> Yabancı olacak.
Ha.
<laughs> Olsun falan. Sana göre yabancı, sen Viyana'da yaşadığın için.
Doğru.
<laughs>
Doğru. Mike Dean olsun.
Tertemiz. Geçiyorum diğer soruya. Ravend Yung Ouzo Flow'u ilk dinlediğinde ne hissettin?
Çok mutlu oldum. Çıkmadan önce bana attı.
Hı. Ayıp olmasın diye attı herhalde.
Ayıp olmayacağını biliyordu zaten. Ben çok onurlandım. Tuvaletteydim ilk bana attığında mesajı. Çok onurlandım. Hoşuma gitti yani. Güzel. Bayağı dinliyorum zaten hala.
Yani o da senin çocuğun gibi galiba bu şarkıda.
Tabii.
Senden de Ravend Flow şarkısı gelir mi?
Bilemeyiz.
Nasıl bilemeyiz? Bence gelmeli. Böyle bir güzellik olarak, karşı bir güzellik olarak bence yapmalısın böyle bir şey.
Belki o güzellikleri başka şekilde yapıyor.
Vay vay. Ne yapıyor Teoman sana güzellik olarak? <laughs> <laughs> Geçtim o zaman diğer soruya, söyleyemiyorsan. Klip çekmek isteyip de çekemediğin bir parça oldu mu?
Çekemediğim değil, çekmediğim parça oldu.
Hı hı.
Her Şey Yolunda aslında çekebilirdim, düşünüyorduk ama sonra dedik ki Melatonin'e çekelim.
Her Şey Yolunda klipsiz çıktı.
Evet.
Hakikaten içinde birazcık üzüntü kalmıştı çünkü en sevdiğin şarkıda da Her Şey Yolunda'yı saydın.
Üzüntü yok çünkü yani keşke çekseydik, keşke çekseydik diye kendi kendime içimi yemem bana bir şey getirmez.
Hı hı.
O yüzden yani zamanla çekmedik, sorun değil.
Peki çekilmiş bir klibi keşke ben çekseydim, keşke bana çekilseydi bu klip dediğin bir klip oldu mu izlerken? Düşün klipleri, yaratıcılıkları.
Biliyorsun beni, düşünmem lazım.
Tabii. Rapçi dediğini düşünmesi lazım.
Tabii. A$AP Rocky LSD olabilir.
Güzel klipti.
Evet.
Türkiye'den var mı?
Türkiye'den yok.
Türkiye'den yok. O zaman geçtim. Bir tane enstantanem var. Enstantanede senin yaşadığın ama bizim yaşamadığımız, o an orada olmadığımız bir sahneyi bizim için tekrar canlandırmanı istiyorum anlatarak. Tanerman'la ilk böyle yüz yüze görüştüğünüz an.
FaceTime'da sayılıyor mu?
Öyle de olsun, yüz yüze de olsun.
Odamdaydım işte, bizim gruba yazdı bir ara FaceTime yapalım diye. Ben de tamam dedim, şu an uygun musun dedi. Ben de kişilik olarak böyle çok spontane şeyler yapmıyorum aslında. Ama uygunum yani, uygunum dedim. Sonra aradılar beni.
Tuvaletteydim yine falan.
Yok.
<laughs> O da değilmiş tabii.
İşte Taner'le New Shadow vardı. Konuştuk falan. Temel bilgiler öğrenildi. Kaç yaşındasın vesaire. Sonra kapattık yani, çok uzun sürmedi.
Viyana'nın neresindensin falan.
Her nice.
İşte sanki çok biliyorum da Viyana'yı sorduğum soruya bak. Yüz yüze görüşmeniz ilk ne zamandı?
Şimdi ben geldim İstanbul'a, kuzenimde kalıyordum. O da karşıda bayağı uzak. Oradan geldim işte sonra sonra. Sonra New Shadow'un bana in dediği durakta indim. Yürüyorum falan. Etrafta da o zamanlar daha inşaatlar falan var. Yeni yapılıyor yani. Telefondayım işte, şu yöne yürü dedi. Yürüdüm. Yürümeye devam ettim. Bir şey göremedim falan. Tekrar aradım. Yani doğru mu geldim, emin misin falan diye. Aynen yürü yürü dedi.
İnşaatta yaşıyormuş meğer falan. <laughs>
Sonra yürüdüm. İşte pencereden bana el salladı. Gördüm.
İlk o an gördün.
Evet. Sonra aşağı indim. Güvenlik bana kimlik şeyimi falan sordu.
O gün bir şarkı yaptınız mı?
O gün bir şarkı yapmadık.
Geldiğiniz gibi.
Sadece zaman geçirdik. Bir şeyler yedik. Benim kısıtlı zamanım vardı zaten. O zamanlar çok fazla İstanbul'da durmuyordum ben. Hani 4 gün 5 gün maksimum. Ama tabii birlikte çalışmaya devam ettikçe gelişlerim daha sıklaşmaya ve daha uzun kalmaya başladı.
Albüm gelir mi ya artık?
Albüm gelir. Ama şu an kesin bir plan yok. Ben albümümü İlk albümüm olacak.
Evet.
Yani önemli bir olay benim için. Hani 5 sene sonra geriye dönüp ya keşke şunu şurasını böyle yapsaymışım falan demek istemiyorum.
Evet.
O yüzden kendim istediğim seviyeye ulaştığım zaman bir albüm yapacağız.
Single unutuluyor bir şekilde bir hata yapsan da ama albüm hakikaten de orada kalıyor.
Evet.
Vallahi debut albümünü heyecanla bekleyenlerden biriyim diyerek programımızın bu kısmının da sonuna geldik. Sana küçük bir hediye vermeden ama bitirmeyeceğim tabii programı.
Tamam.
Biliyorsun ki B-Days sponsorumuz ve üzerimdeki Makaveli tişörtünü bu arada yeni getirdiler. Teşekkür ediyorum B-Days. Sana da küçük bir hediye paketi yaptık.
Tamam.
Müsaade edersen takdim edeceğim şimdi.
Tabii ki teşekkür ederim. Şimdi mi açayım?
İstersen aç, incele, bakalım ne var. Sevdin çünkü üstümdekini, ben de sana sürpriz yaptım.
Kutu açılımı videoma hoş geldiniz.
Aç direkt, kutu açık kalsın.
Şöyle bir sticker çıktı.
Bir daha açmaya uğraşma.
Yani.
Laptopun üstüne yapıştırıyor musun sticker?
Yok, ben temiz seviyorum.
Derdim ben de.
Ama belki monitörlerin üstüne falan yapıştırırım hoparlörlerin.
Olur.
Sendeki tişört.
Bendekinin aynısı. Arkası da böyle.
Güzel. Rengi hoşmuş bunun da.
Giyersin, pişti oluruz.
Güzel.
O hangisi? Ha, arkasını çevir bak ne var.
Bir de şu
Ya <laughs> nasıl, güzel mi?
güzel.
Şunu bugün giy de bende de var, fotoğraf çekilelim.
Çok teşekkür ederim.
Köpücüklerimizi birbirine değdirelim. Olur mu? <laughs> Sevdin ama bu fikri.
Hoşuma gitmedi değil.
Tamam. Aklında bulunsun. Nasıl, beğendin mi?
Teşekkür ederim tekrardan.
Evet, biz bize programının yavaş yavaş sonuna geldik. Program hakkındaki düşüncelerini de alıp programı noktalayayım.
Yani kendime açıklama ve bazı soru işaretlerini temizlememe fırsat oldu benim için. Keyifli de oldu. O yüzden iyi yani.
Teşekkür ederim.
Selim zaten GOAT.
Birazcık daha öv, yetmedi. Öv biraz daha.
Çok güzel gülüyor dedik. Daha ne diyelim?
Eyvallah, teşekkür ederim. Doğru söylüyor, tamam. Programın arasında övdün. Aa bak, soruyu unutuyordum, az kalsın.
Aa.
<laughs> Kaçabileceğini sandın değil mi ulan, hazır bitti falan diye.
Seviniyorum.
Tamam, bunu sormadan bırakmam. 4 MC bir beatmaker saymadın Türkiye'den.
4 MC bir beatmaker. Sayalım.
Düşünmek için yeterli vakit verdim sana.
Ama o soruları düşündüm işte. Şu an tekrar düşünmem lazım.
Olsun. İpek, şarjımız yüzde kaç şu an? Tamam. Yani bir 48 dakika falan var yani.
Bitince
Rahat rahat düşün.
evet. Vallahi bilmiyorum ya. Ne diyeyim ki yani?
<laughs> Bir sigara içelim diye sonra düşünürüz orada diyor bu da. <laughs> Tamam ya, o kadar da zorlamayalım seni. Ahiret sorusu sordum galiba yanlışlıkla.
Ne sorusu?
Ahiret sorusu gibi galiba zor bir soru sordum.
E tabi ben bana sorulan sorulara değer veririm. Hepsine öyle yaklaşırım çünkü.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Bütün sorularımı da eksiksiz cevapladığın için teşekkür ederim.
Bir tanesine kadar.
Önümüzdeki haftalarda yeni konuklarla ve yeni konularla karşınızda olmak üzere. Kendinize iyi bakın. B-Days'in katkılarıyla Assembly Buildings'te tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanala abone olun.
Abone ol. Şurada çıktı.